Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle arkadaşlara çökelme şartlarından bahsedeceğim. Yani iki tuz çözeltisinin karıştırılmasıyla çökelme olur mu? Olmaz mı? Bunlar hangi koşullara bağlıdır gibi soruların cevabını bulup iki tane ÖSYM'nin çok sevdiği soru tarzından sizlere çözeceğim. Öncelikle şunları bilmemizde fayda var. Kçç ve Qçç. Kçç'yi zaten biliyoruz. Çözünürlük çarpımı denge sabiti. Qçç ise yalancı çözünürlük çarpımı denge sabiti diye ifade edelim. Ya da ne diyelim bunlara? İyon derişimlerin çarpımı diye de biliriz KÇÇ'ye. Böyle de tabir edilebilir. Eğer iki tuz karıştırıldığında QÇÇ'si KÇÇ'sine eşitse sistem dengededir. Çökme meydana gelmez. KÇÇ'si büyükse çözelti doymamıştır. Ürünler yönüne kayar. Gene çökme meydana gelmez. Fakat QÇÇ'si büyükse çözelti doymuştur ve girenlere doğru ilerler. Dengemiz çökelme meydana gelir. Yani çökmenin meydana gelebilmesi için Qçç değerinin Kçç değerinden büyük olması gerekli diye ifade edelim. Hemen bu anlattıklarımız koşullar altında ilk sorumuza bakacak olursak. İlk sorumuzda şimdi dikkat edin lütfen, soruları nasıl çözdüğüme de dikkat edin. Hep bu tarzda giderseniz sizin için daha faydalı olur. Kurşun 2 nitrat ve potasyum hidro tuzlarının 0,2 molarlık çözeltilerinden eşit hacimlerde alınıp karıştırılıyor. Hemen burada artistliğimizi yapalım. Eşit hacimde derse bunlar 0,2 idi başlangıçları. Hemen 2'ye bölüyoruz. Başlangıç derişimlerini 0,1 molar alıyoruz. Çünkü eşit hacimli sorularda bize pratiklik olsun diye böyle yapıyoruz. Öncelikle yapmamız gereken tuzları iyonlarını ayrıştırmak. Kurşun nitratı ayrıştıralım. Kurşun iyonu ile nitrat iyonu oluşur. Ve nitratın başında 2 var. 0,1 molardı burası. O zaman burası da 0,1, burası 0,2 molar oldu. Hemen potasyum iyodürü ayrıştıralım. Potasyum iyodür, potasyum iyonu ile iyot iyon olsun. Burası da 0,1 molar. Başındaki katsayılar aynı olduğu için 0,1'e 0,1. Bunlardan oluşsa çökecek ya da çökecek mi çökmeyecek mi bilmiyoruz ama çökerse tuzumuzun formülü bu. Hemen onu da yazalım. Kurşun iyonu ile iyot bir araya gelip Kurşun iyodür. Tepkimesi oluşacak. Şimdi buraya yazalım. Kurşunumuzun derişimi 0,1 molar. Tuzdan gelen. İyodun derişimi de 0,1. Yapılan en büyük hata. Hocam burada 1 var iyodun başında. 1 mol iyodür iyonunu 0,1 ise buranın başında 2 var. Buraya da 0,2 yazmamız gerekmiyor mu? Der gibi oldunuz. Evet, hemen arka sıralardan duyuyorum ben o sesi. Ayten arkadaşımız söyleyip duruyor. Hayır Ayten'cim, yazmıyoruz. Sakın öyle bir hata yapma. Dedikten sonra, bu hatırlatmayı yaptıktan sonra devam edelim. Şimdi çökecek mi çökmeyecek mi? Qçç değerine bakarak bulalım. Qçç'si kurşunun derişimi çarpı iyodun derişiminin karesi. Kurşunun derişimi 0,1. İyodun derişimi 0,1. Bunun karesini aldığımızda 10 üzeri eksi 3 molar gelir. O zaman A şıkkında karışımdaki kurşun iyonu ve iyot iyonunun başlangıç derişimi çarpımı 10 üzeri eksi 3'tür. Doğru. Peki Qçç son üzeri eksi 3. Kçç'si 10 üzeri eksi 8'di. O halde Qçç büyüktür Kçç oldu ki çözelti oluşan çözeltinin karışımı oluşan yeni çözeltide çökelme meydana gelecek ki o zaman kurşun iyodür katısı çöker diye ifade ediyoruz. Çökeceğine karar verdiysek hemen hesaplamaya geçmemiz gerekiyor. O halde buradan 0,1 molar, buradan 0,05 molar harcanır. Kurşundan 0,05 molar artar, iyot tamamen tükenir. Buradan da 0,1 molarlık bir çökelti meydana gelir. Çözeltideki nitrat iyonu derişimi 0,2 molardır. Nitrat hemen burada 0,2 olduğunu gördük. Ve net iyon denklemimizde bizim yazdığımız gibidir. Şurayı katı yaparsak dizgisel hataya götürelim burada. O halde soru için doğru cevap B çıkar ki B'de ne diyor bakalım. Çözeltideki potasyum iyonu derişimi 0,2 molardır. Potasyum iyonu derişimi görmüş olduğunuz üzere 0,1 molardır. O yüzden yanlış cevabı hemen bulduk. Hemen diğer bir soruya bakalım. Hemen hemen aynı tarz soru. Bakınız size çöküp çökmediğini, çöktükten sonra da çözeltide hangi iyonun olduğunu bunun derişiminde sorabilir yani soru. Hiçbir zorluğu yok görmüş olduğunuz üzere. Baktığımızda 0,5 molar gümüş nitrat çözeltisinin 0,5 litresi ile 0,2 molar sodyum kromat çözeltisinin 0,5 litresi. Bakınız bir önceki soruda eşit hacimlerde diyordu. Burada da eşit hacimlerdenin farklı bir versiyonunu söylüyor bize. Bunlar karıştırılıp ve çökelti oluştuğu ifade ediliyor. Buna göre hangisi yanlıştır? Çökelti oluşuyorsa o zaman Qçç Kçç'den büyüktür. Bir kere bunu bilelim. Hemen tuzlarımızı önce iyonlarına ayrıştıralım. Gümüş, nitrat. Gümüş ve nitrat iyonları gelsin. 0,5'in yarısı ne oldu? 0,25 molar. O halde bunlar da 0,25 molar oldu. Sodyum kromatı ayrıştıralım. Sodyum kromat. Sodyumun başını 2'yi koymayı unutmayalım. Ve kromat diyelim. Derişimi 0,2'ymiş. Bunu da 2'ye böldük. Çünkü eşit hacimlerde 0,1 molar. Sodyum 0,2, kromat da 0,1 molar. Bunlardan çöktüğünü ifade ediyor. Hemen çöktürtelim. Gümüş kromat katısı çökecek. Gümüş iyonu ile kromat iyonu arasında ve şuraya 2 koyduk. Hemen gümüşün derişimi 0,25. Şu yukarıda iyot için anlattığım olay burada da gümüş için geçerli. Gümüşün 1 molüne 0,25. Burada 2 mol hocam 0,5 olmayacak mı? Aman öyle bir şey yapmıyoruz. Kim yapmıyordu? Ayten arkadaşımız yapmıyordu. Kromata geldiğimizde kromatta 0,1 molarmış. O halde baktığımızda şimdi çöküyorsa çökmeleri de yapalım. 2'ye 1, yani bundan 0,1 molar girerse buradan 2 katı 0,2 molar girer. Buradan 0,05 molarlık gümüş iyonu artar. Kromat iyonu tamamen biter. Şimdi bakalım. Zaten iyon derişimleri çarpımı, yani Qçç değeri Kçç'den büyük olacak ki çökme olsun. Bu doğru. C şıkkında da gümüş kroma çöker dedik. Zaten sorunun kendisi söylüyor. Tepkime sonunda çözeltide çökmeden kalan gümüş artı iyonları vardır. Görmüş olduğunuz üzere tepkime sonunda artan maddemiz gümüştür. 0,05 molarlık kısım. Bu da doğru. Nitrat iyonu derişimi 0,25 molardır. Bakalım hemen nitrata. Nitrat burada 0,25 molardır. Sodyum iyonu derişimi 0,1 molardır. Sodyum iyonu derişimi 0,2 molardır ki soru için doğru cevabı bulduk. E şıkkı. Bu videomuzda siz değerli arkadaşlara görmüş olduğunuz üzere çökelme şartını elimden geldiğince sade ve basit şekilde anlatmaya çalıştım. ÖSYM'nin en çok sorduğu soru stilinden iki tane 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 detaylı bir şekilde çözdüm. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Ayten hocam görüşürüz. Kendine iyi bak.